Buraya gelene kadar çok kan kaybetmiş. Hemen ameliyata alıyoruz.
Yavuz dayan.
Acilen kan grubunu öğrenip kan anonslarını yapın.
Yavuz. Yavuz dayan. Yavuz. Yavuz. Yavuz.
Acele edin, acele edin.
Lütfen siz burada bekleyin, içeri giremezsiniz.
Yavuz.
Geçecek. Kuvvetli bir o. İyileşecek. Kuvvetli bir o. İyileşecek.
Ali sen ne yaptın?
Oğlumuzun hayatını kurtarabilmek için yapmam gerekeni yaptım.
Ama...
Ama ne? Sen benim yerimde olsan ne yapardın İdil? Oğlunla başka birinin hayatı arasında bir seçim yapmak zorunda kalsan sen kimi seçerdin?
Çabuk getir.
Çok kanaması var. Hasta şoka girmiş.
Kanama odağını bulup bir an önce onarırsanız çok iyi olur.
Klemp.
Beli ince, ölürüm yar görmeyince. Kıratımın beli ince, ölürüm yar görmeyince. Telli yatak
Mami?
Όλα θα πάνε καλά.
Merhaba.
Ησύχασε, κόρη.
Merhaba müdürüm.
Ησύχασε.
Πού είναι ο μπαμπάς, μάμι; Δεν πέσανε, έτσι δεν είναι; Δεν θα πεσάνει.
Τον μπαμπά τον πήρανε αμέσως στο χειρουργείο. Merak etmeyin. Onda bu Adanalı inadı varken Azrail'e bile kafa tutar o.
Ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı, yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın
Tansiyonunuz da düşüyor. Çok kan gerekecek.
ayrılık
Doğrudur.
Kandan hiçbir şey göremiyorum zaten. Daha çok kompres verin. Aspire edin. Damar klempleri hazır olsun. Şurayı da aspire edin. Kompres verin.
Hemşire hanım, babam nasıl, durumu iyi mi?
Babanız hala ameliyatta hanımefendi. Durumu ciddiyetini koruyor. Doktorlar ameliyattan sonra size gerekli bilgiyi verecekler.
Nevzat müdürüm. Kim yaptı bunu benim babama? Hangi alçak vurdu onu?